Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videonun tam altında abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlere bugün sıralı bir oya modeli göstereceğim. Mavi ile beyazın birleşimi. Çok güzel oldu. Numaralarını söyleyelim iplerin. altı yüz doksan altı altın başak. Bunun numarası yok ama kar beyaz. Fark etmez yani, kar beyaz olsun da. Şöyle koyalım. Şöyle altı bu şekilde olacak. İpimizi şöyle alıyoruz elime. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Siz başlarken e, trabzan yaparak başlayın. iki tane tığıma doladım. Şu şekilde bakın. Tığıma doladım. Aynı yere bir, iki, iki, iki çıkardım. Örümcek yapıyorum. Küçük boyutlarda bakın. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. iki tığıma doladım. bir, iki, üç ara boşluk bırakıp dördüncü araya giriyorum. bir, iki, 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 bir, iki, üç zincir çektim. iki kere tığıma doladım. bir, iki, iki, iki çıkardım. Sonra örümcek yapıyorum yine aynı şekilde. bir, iki tığıma doladım. üç, dördüncü araya bir, iki, iki, iki girdim. bir, iki, üç zincir çektim. iki ara boşluk, iki tane tığıma doladım. bir, iki, iki, iki çıkardım. Şu şekilde örümcek yapıyorum. iki tane tığıma doladım. üç, dördüncü araya ilk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim. iki kere tığıma doladım. bir, iki, iki, iki örümcek yapıyorum. iki kere tığıma doladım. bir, iki, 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 bir, iki, üç zincir çektim. iki kere tığıma doladım. bir, iki, iki, iki örümcek çekiyorum. iki kere tığıma doladım. üç, dördüncü araya bir, iki, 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 bir, iki, üç zincir çektim. iki kere tığıma doladım. bir, iki, iki, iki örümcek çekiyorum. iki kere tığıma doladım. bir, iki, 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 bir, iki, üç, iki kere Tığıma doladım. bir, iki, iki, iki. Şöyle ipimi kopartıyorum. Bakın bu şekilde. Bu şekilde. Alt e, altının oluşumu bu şekilde oluyor. Biraz uzun bacaklı yapıyoruz şu e, şeyleri, trabzanları. Uzun bacak diyorum ben ama. Bakın. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Biraz alalım. Şu şekilde tığıma bir kez alıyorum. iki iki trabzan yapıyorum bakın şu araya. iki iki iki. Şurasını yanlış yaptım galiba. Bir saniye. Evet, burası bu şekilde oluyor. iki iki. Bir an modeli unuttum zannettim. iki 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 dört tane yaptım. bir iki üç dört zincir çektim. Bir sonraki örümcek olan kısma zincir çekiyorum. dört tane. Bir sonraki arama yine trabzanla giriyorum. iki iki çıkartıyorum. Bir kere tığıma dolayıp iki iki çıkardım. Bakın şu şekilde. Bir kere tığıma doladım. iki iki çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. iki iki çıkardım. dört tane bir iki üç dört zincir çektim. Bir kere tığıma dolayıp yine diğer taraftaki ara yere iki iki çıkartıyorum. iki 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 bir üç dört zincir çektim. Bir sonraki arama iki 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 iki. Bakın bu şekilde. Ben bunun üstünü tamamlayıp da geleyim. Ondan sonra bir üstüne gittiğimde tekrar başladım. Şimdi mavi ipimi tekrar aldım. Bir kere tığıma doladım. Hatta iki kere tığıma doladım. Şu örümcek kısmının iki kanadından beraber bir de zincir çekmiştim beyazla beraber. İkisini birlikte alıyorum. Bir kere daha aldım. iki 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 aldım. bir iki üç dört beş zincir çektim. Bu aradan batıyorum. Bakın. Bir zincir çektim. İki kere tığıma doladım. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. Bir zincir çektim.
bir, iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu şekilde bakın. Bir zincir çektim. Burada iki zincir çektim. iki kere tığıma doladım. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir zincir çektim arada. İki kere tığıma doladım. bir, iki, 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 üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere zincir çektim arada. İki kere tığıma doladım. bir, iki, iki, iki aldım. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. bir, iki zincir çektim. Şimdi yine örümcekli kısma iki kere tığıma doladım. Şu şekilde iki kanadından bir, iki, iki, iki kanadından bir, iki, iki, iki çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde iki kere tığıma doladım. bir, iki, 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 bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. Zincir çektim. bir, iki, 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 bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki zincir çektim. iki kere tığıma doladım. bir, iki, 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 bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Burası aslında çok basit. Şöyle bitirelim biz de. iki, üç, beş zincir çekiyorum. Sıralı bir oya. Biraz sadece çok gidişli. üç gidişli olduğu için. Ama gerçekten çok şık duruyor. iki, üç, dört, beş, bir, iki. Bakın. Şu şekilde çok şık giden bir model gerçekten. Siz de çok e, düz yazmalara yapabilirsiniz bu modeli. Renkli yazmaları da olur ama tercih meselesi. Ben bunları daha çok düz yazmalarda tercih ederdim. Gerçekten onlar da daha çok duruyor. Şöyle bitirelim, hem sohbet edelim. Hani renkleri, renk tonlarını ayarlamakta hani sıkıntı çekenler Instagram adresim oya nokta dünyası yetmiş dörtten hani mesaj olarak atabilirsiniz. Oradan doğru da renk konusunda da bilgi veriyorum mesaj atanlara. Hani bilginiz olsun.
Hani bazıları asmaz ama ben atıyorum gerçekten. Yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. Hani renk tonlarını şu renk yapsaydım mesela şu renk daha güzel olurdu diyenler olabilir. Hani yazabilirler. Hani olumlu karşılıyorum. Şu an köyde olduğum, olduğum için fazla model atamıyorum. Kusura bakmayın. İnşallah bunları da yükleyeceğim en kısa zamanda. iki, üç, beş. Bu şekilde bitiriyoruz. Fazla bir şeyimiz kalmadı zaten. iki, iki, bir, iki, üç. Biraz hızlı yapıyorum bitsin diye. Ben bitirdim bakın. Çok güzel, çok şık durdu bence. Yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Eğer kanalıma abone değilseniz videonun tam altında abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.